Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün yeni bir üniteyle karşınızdayım. Aslında ilk dönem gördüğümüz 5. ünitemiz olan Television, televizyon ünitesiyle tekrarımıza devam edeceğiz. Evet, ilk dönem ünitelerimizi tekrar ediyoruz biliyorsunuz ve bu bizim ilk dönem işlediğimiz son ünitemizdi, 5. ünitemiz. O yüzden ben bir kez daha tekrar ünitelerimizi işlerken ünitemizi gözden geçirmek istedim sizinle birlikte. Lütfen siz de videoyu izlerken defterlerinizden eksiklerinizi kontrol ederek ilerleyin. Evet, gelelim 5. ünitemize. 5. ünitemizde neler görmüştük sevgili öğrencilerim? Television, televizyon ünitemizde. TV programlarıyla başlamıştık. TV programlarının türlerine, çeşitlerine bakmıştık. Anahtar kelimeler olarak vermiştik. Şimdi burada tekrar bunları hatırlayacağız. Hemen başlayalım. Cartoon, çizgi film, komedi programı. Şöyle yazalım. Reality show, hatta bununla ilgili örneklerimizi vermiştik. İnsanların hayatını konu alan televizyon programları diye Müge Anlı'ya örnek vermiştik mesela reality show'a. Music show, müzik programı dedik. Talk show, sohbet. Hatta bununla ilgili Beyaz Show dedik. Yine reality show'a Survivor demiştik. Quiz show, bilgi yarışması dedik. Bununla ilgili de kim milyoner olmak ister? Sitcom, durum komedisi çocuklar. Özellikle çocuklar duymasın örneğini veriyorum ben bunda durum komedisinde. Çocuklar duymasından aklınıza gelebilir. Durum komedisi diyelim şöyle. Reklam artık hayatımızın bir parçası oldu. Series, TV dizileri. Burada da aklınızda kalsın diye neyi vermiştik? Arka sokaklar demiştik. Documentary, belgesel. News, haber, haberler. Özellikle şu an içinde bulunduğumuz sancılı süreçten dolayı haberleri daha çok takip etmeye başladık. Spor programı, tartışma programları, hava durumu, cookery, yemek programı, soap opera, pembe dizi ve bilim kurgu türlerine bakmıştık televizyon programlarının, TV programlarının ve örnekleriyle birlikte resimli eşleştirme şeklinde de çözmüştük hatırlıyorsanız sevgili öğrencilerim. Şimdi burada bir kez daha gözden geçirmek istedim ben. Televizyon program türlerini hep birlikte de tekrar etmiş olduk. Ve yine burada tabii ki bazı önemli kelimelerimiz var. Mesela turn off açmak, turn on açmak, turn off kapatmak gibi. Addict bağımlı gibi. Bazen biliyorsunuz ki bunu internette ve televizyonda kullanabiliyoruz. Özellikle internet bağımlısı ya da TV bağımlısı diye. Yine channel, kanal, kumanda en çok çıkanlar arasında. TV rehberi yine en çok çıkanlar arasında. Couch Potato, TV bağımlısı. Hani demiştik ya resimlerde çıkıyor televizyon önünde, televizyonun önündeki koltukta sürekli oturup televizyon izleyip bir şeyler yiyen şişman bir adam resmi genelde karşımıza çıkıyor. Bunlar bu ünitede en sık karşılaştığımız kelimeler içerisindeydi. Ve yine bu ünitemizde biliyorsunuz ki biz her televizyon programından eşit derecede hoşlanmıyoruz. Eşit derecede sevmiyoruz. O yüzden de bir ayrımımız vardı. Like, don't like, beğenmek, beğenmemek. Şöyle bir özne ayrımımız vardı. I, you, we, they'de like, don't like. Üçüncü tekil kişilerimiz olan he, she, it'te likes, doesn't like demiştik. Ve şöyle bir dipnot uyarı vermiştik. Eğer like, don't like ya da likes, doesn't like'tan sonra bir fiil geliyorsa mutlaka ing takısı alır dedik. Gelmiyorsa herhangi bir takı almaz. Bunun bir de bir üst düzeyi vardı biliyorsunuz ki sevgili öğrencilerim. Beğenmek, beğenmemenin. Sevmek ve nefret etmek. Yine burada da şöyle bir özne ayrımımız vardı. I, you, we, they'de love, hate.
He, she, it'te loves, hates olarak karşımıza çıkıyordu. Ve aynı kural burada da geçerliydi. Eğer bir fiil geliyorsa love, hate'den sonra daima ing takısı alır. Ama eğer herhangi bir fiil gelmiyorsa bir takı almasına gerek yoktur. Örneğin I love ne diyebiliriz? Series, dizileri severim dedim. Dizi izlemeyi demek istiyorsanız sevgili öğrencilerim, dizi izlemekten hoşlanırım ya da dizi izlemeyi severim demek istiyorsanız I like, hemen bakın izlemek fiilimi getirdim ing takısıyla birlikte. Televizyon dizileri izlemeyi severim, hoşlanırım dedim. O yüzden de bu şekilde bir örnek verdim. İkisini de vermek istedim. İsim de gelebilir, fiil de gelebilir ama fiil geliyorsa mutlaka ing yani ing takısı alır. Bunu da lütfen sorularda unutmayın. Evet, buradaki diğer bir hemen like don't like'tan sonraki diğer bir konumuzsa tabii ki tercih etmek sevgili öğrencilerim. Biz burada tercih ediyoruz. Televizyon programlarını birbirine tercih ediyoruz. Çünkü biraz önce işlediğimiz gibi hepsini eşit derecede sevmiyoruz. Eşit derecede hoşlanmıyoruz. O yüzden de birbirine bir tercih etme durumu var. Bu konunun üzerinde çok sıklıkla durmuştuk. Ve bazı kuralları vardı biliyorsunuz tercih etmenin. Hemen bakalım şimdi. Tercih etmek dedik. Tercih etme durumları için kullanıyoruz dedik. Bir özne ayrımımız var. Subject özne ayrımımızla başlıyoruz. I, you, we, they, he, she, it. I, you, we, they'den sonra tercih etmek için prefer gelirken he, she, it'ten sonra sevgili öğrencilerim prefers gelir. Bunu unutmuyoruz. Bir s takısı alır. Tercih edilen cümle içerisinde prefer ya da prefers'ten hemen sonra gelirken tercih edilmeyen cümlenin sonunda yer alır. Tercih edilenle edilmeyeni birbirine bağlayan bağlacım To bağlacıdır. Bunu da unutmuyorum. Ve dediğim gibi prefer ya da prefers'tan sonra eğer bir fiil gelecek ise isim de gelebilir. Eğer bir verb fiil gelecekse daima ing yani ing takısı alır ama fiil gelmesi koşul şart değildir. İsim de gelebilir. Olumsuz yaparken don't yardımcı kalıbımı getiriyorum. Olumsuz yaparken doesn't yardımcı kalıbımı getiriyorum. Yani I, you, we, they'de don't, he, she'de doesn't yardımcı kalıplarıyla birlikte cümlemi olumsuz yapıyorum. Soru yaparken de aynen geniş zamanda olduğu gibi I, you, we, they'de do yardımcı kalıbımı getiriyorum. Do you gibi. He, she'de de does yardımcı kalıbımı getiriyorum. Does she gibi prefer ile ilgili soru yapacaksak eğer. Burada sevgili öğrencilerim dikkat etmeniz gereken en önemli şeylerden bir tanesi bir tercih durumu. Bir şeyi diğer şeye tercih ediyorsunuz ki bu ünitemizde de tercih edeceğimiz en önemli kavram TV programs yani televizyon programları. Hemen I prefer quiz show to reality show. Dedim ki ben burada ben bilgi yarışmasını reality show'a tercih ederim dedim çocuklar. Bu benim kendi tercih durumum. Kendime ait bir örnek verdim. Sizler de kendinize ait örneklerinizi verebilirsiniz. Bir tercih durumu yaptım. Gördüğünüz üzere eğer ben burada bilgi yarışması izlemeyi diyecek olsaydım izlemek fiilime gördüğünüz üzere ing takısı getirerek cümlemi tamamlayacaktım. Bu şekilde dikkat ederek, dikkatli bir şekilde yaparsanız zaten hata yapma gibi bir durum söz konusu olmaz. En net ve en doğru cevabı bulursunuz. Evet sevgili öğrencilerim, aslında birinci dönem konularımız içerisinde en kolay ve zevkli öğrendiğimiz ünitelerimiz arasındaydı. Television, televizyon ünitesi. Prefer, tercih etmek konusuna değinmiştik. Yine tercih etmekle birlikte her televizyon programına eşit derecede ilgi duymadığımız için like, don't like, love, hate gibi beğenmek, beğenmemek, sevmek, nefret etmek gibi yardımcı kalıplarımızı kullanarak cümleler yapmıştık. Anahtar kelimelerimize bakmıştık. Ve yine tabii ki ünitemizin ana konusu olan televizyon programlarına, televizyon program türlerine bakmıştık. Beşinci ünitemizi bu şekilde İşlemiştik. Ben burada kısa bir tekrar yapmak istedim. Biz tabii daha detaylı ve daha uzun bir şekilde işlemiştik derslerimizde. Hatırlatma amaçlı bu tekrarı yapmak istedim. Kelime ezberlerinizi ihmal etmeyin. Soru çözümlerinizi aksatmayın. Bu zorunlu tedbir aramızı inşallah en verimli şekilde tamamlayacağız. İnşallah en yakın zamanda yine yüz yüze derslerimizi yapacağımız günlerimiz de gelecektir sevgili öğrencilerim. Sizleri özledik. Görüşmek üzere. See you.